Arkadaşlar selam. Bu bölümde farklı bir şey denedim. Kişilerin ağzından verilen demeçler gibi yazılar olduğu için onları hani onlar söylüyormuş gibi seslendirip işte ses kaydına farklı bir efekt verip arkaya işte fon, arka planlar yükleyerek bir şey denedim. Umarım hoşunuza gider. Yorumlarda da belirtebilirsiniz iyi olup olmadığını. Çünkü bundan sonraki bölümlerde bu tarz seslendirmeler var. Bu şekilde devam edip etmemek arasında açıkçası fikrinize ihtiyacım var. Şimdiden keyifli dinlemeler. Eminönü Merkez Postanesi'ndeki yazıhanede Aydemir Bey ile her zaman olduğu gibi masasında oturuyor ve ince çerçeveli gözlüğünü takmış, yazılmış bir dilekçeyi dikkatle inceliyordu. Ben de karşısındaki masada işten bunalmış, önümdeki kağıtları karıştırıyor, böyle çalışıyor izlenimi veriyordum. Valla önce bir gürültü duyduk, yüksek bir ses. Birbirimize soran gözlerle baktık. Ardından pencereye yöneldik. Aydemir Bey ile gökyüzüne bakmaya başladık. Gökyüzü göz alıcı bir beyazlığa büründü. Ardından korkunç bir sarsıntı başladı. Böyle dakikalarca sürdü. Ben kendimi dosya dolabının yanına yere atmışım. Yıkılan eşyanın, kırılan camların, korku içinde bağıran insanların sesleri bugün hala kulaklarımda. Gözlerimi açtığımda Aydemir Bey'i hala ayakta gördüm. Hiç kıpırdayamamıştı anlaşılan. Önündeki cam tuzla buz olmuş. Hala dışarı bakıyordu. Ben de dışarı baktığımda kırmızı bir dumanın yavaş yavaş böyle her yeri kapladığını gördüm. Bir iki dakika içinde gün ışığı bile kesildi. Büyük bir toz kütlesi içeriye doldu. Böyle genzim yanmaya başladı. Öksürüğüm tuttu. Boğulacak gibi oldum. Aydemir Bey'in sesini hayal meyal duyabiliyordum. Beni kolumdan çekerek postanenin koridoruna çıkardı. Sonra bir bardak su içtiğimi hatırlıyorum. Bütün hikayem bundan ibaret. Aydemir Bey, meteordan önce Eminönü Merkez Postanesi'nde müdür olarak çalışıyordu. 30'lu yaşlarına geldiği halde hala bekar hayatı sürüyor ve artık bu durumdan biraz rahatsız olmaya başlamıştı. Ancak çalışmaya çok meraklı bir kişi olduğundan dolayı sosyal yaşamı son derece hareketsizdi. Az beğenen biri olması sebebiyle taliplerinin hepsini geri çevirmişti. Varlıklı bir ailenin tek çocuğuydu. Başarılı bir öğrenci ve ailesi onunla gurur duyardı. Anne ve babası lise yıllarında hayatını kaybetti. Amcası onu Harbiye'ye gönderdi.
Harbiye'den mezun olduktan sonra çeşitli illerde subay olarak çalıştı. Üst teğmenliğe kadar yükseldiyse de subaylık mesleğinin kendisine göre olmadığını anladı ve ordudan ayrıldı. Postanede çalışması ise gene onu çok seven amcası sayesinde mümkün oldu. Çalışmayı çok seven bir insan olmasının yanında edebiyata da düşkündü. Zamanın önemli edebiyat dergilerinde Ekrem mahlası ile çeşitli şiirleri ve denemeleri yayınlamıştı. Ancak bunu sadece çevresindeki birkaç iyi arkadaşı biliyordu. Bu arada şunu da belirtmek yanlış olmaz. Aydemir Bey'in üzerinde çalıştığı işle ilgili konularda kesin sert bir duruşu vardı. Doğru olduğuna inandığı şeylerle ilgili çarpışmaktan asla çekinmez, bilakis bundan zevk duyardı. Ancak kendisiyle ilgili konularda bu sert tavır tamamen yıkılır ve bir o kadar çekingen ve mütevazi biri çıkardı karşınıza. İşte bu ilginç karakterli adam meteor zamanı gelene kadar posta idaresinde müdürlüğe kadar yükselmişti ve meteordan sonra dünyanın tamamen değişmesiyle birlikte felaketten kurtulan herkes gibi bomboş, orta yerde kala kalmıştı. Kendi deyimiyle iki zaman dilimi arasındaki o kalın çizginin bir tarafındaki gerçek dünyadan diğer tarafındaki dünya karikatürüne adımını atmıştı. Meteorun ardından 3-4 yıl mahluklar istilası sebebiyle postanede yaşadı Aydemir Bey. Ailesinden herhangi bir haber alamamıştı. Tabi Aydemir Bey'in yaşantısına göz atarken dönemin İstanbul'una da bir bakış atmamız yerinde olur. 1956 yılının ikinci yarısında meteorun ardından sağ kalanlar şehir meclisini kurdular. Ve bu meclis önceki düzene mümkün mertebe devam edilmesi yönünde karar aldı. Tabi ihtiyaçlar yön değiştirdikçe görevler oldukça farklılaştı. Çünkü dünya eski dünya değildi artık. Temel ihtiyaçları gidermeye dayalı bir politika güdüldü. Haberleşme de bu ihtiyaçlardan birisi olduğu için postane çalışmaya devam etti. Üstelik Eminönü'nde yıkımda ayakta kalan en uygun bina olduğu için şehir meclisi de büyük postanede toplanıyordu. Şehir meclisinin aldığı karar doğrultusunda ülkenin çeşitli yerlerine haberciler gönderildi. İlk hedef diğer iller ve hatta diğer ülkeler hakkında bilgi toplanmasıydı. Belki bir yerde birileri kurtulmuştu ve bir göç ile bu kaostan kurtulma ihtimali vardı. Bu atılım için herkes seferber oldu. Keşif ekipleri üzerine büyük yatırımlar yapıldı. Harbiye'den, jandarmadan sağ kalan birlikler bu keşif ekiplerinin temelini oluşturuyordu. Büyük bölükler halinde defalarca seferler düzenlendi İstanbul dışına. Başta Ankara olmak üzere bütün illere, hatta komşu Balkan ülkelerine. Ancak hiçbir hedefe ulaşılamadı. Geri dönen birlikler hep çok uzağa gidemeyenlerdi. Mahluklar her yeri istila etmişti. Yeni bir ışık bulma çabası hiç yok olmadı ancak bu çabaların 4-5 yıl sonra birinci gündem olmaktan çıktığı kesindi. 1956-1960 arasında yoğun olarak yaşanan bu dönem daha sonra arayış dönemi olarak adlandırıldı.
Her gün bir yerden haber gelir mi? İstanbul dışında sağ kalan var mıdır acaba diye bir ümitle düşünürdük. Bu 3-4 sene boyunca böyle devam etti. Ufak tefek haberler geldi tabii ama bunlar İstanbul dışındaki durumun ne derece büyük bir kaos içerdiği dışında en ufak bir tablo çizmiyordu bize. Sonunda 60'ların başında artık bu araştırmalardan dolayı daha fazla kayıp vermenin anlamsız olduğuna karar verdik. Bizim için İstanbul harici bir gerçek yoktu artık. Bir yerlerde birileri yaşıyorsa da onların gerçeği artık orasıydı. İlk gidenleri hatırlıyorum. Şehir meclisi daha kurulmadan, felaketten 3-4 ay sonraydı. Galata Köprüsü'nün tamamını doldurmuşlardı. Kaç kişiydi bilemeyeceğim. Sadece köprünün hınca hınç dolu olduğunu hatırlıyorum. Rotamız Ankara diyorlardı. Hemen hemen hepsi silahlıydı. Birçok aile vardı sokakta. İçlerinde alemden son birkaç akrabam da vardı. Onları bir türlü ikna edememiştim. Köprü üzerinde, o kalabalık ve uğultu içerisinde ben hala fikirlerimi değiştirmeye çalışıyordum. Vapura ayak bastıkları anda onlara katılıp katılmamakla ilgili tereddüt ettiğimi, kendimle savaştığımı hatırlıyorum. Mantığım kalmamı, kalbim gitmemi istiyordu. Sonuçta mantığım kaldı, kalbim onlarla gitti. Hala merak ederim ne durumdalar acaba?
Aydemir Bey şehir meclisinin kurucu üyelerinden birisiydi. Farkında olduğu bir şey vardı ki bu şaşkınlık ve arayış döneminde İstanbul gün ve gün kaybediliyordu. 1958 yılında Beyaz Köşk diye bir oluşumun dayanıklı bir fare ırkını büyü yolu ile ürettiğini öğrenmişti güvenilir bir dostundan. Ve birilerinin şehir meclisinden çok daha hızlı ve planlı hareket edebileceği düşüncesi ilk kez o zaman kafasında şekillendi. Şehir meclisinin herkesin sürekli tartıştığı oldukça hantal bir yapı olduğunun en çok o zaman farkına vardı. Beyaz Köşk'e karşı olmadı ama desteklemedi de. İlgiyle onun yükselişini izledi. Mansur Bey ve Kuklacı'nın fare adamları. Büyünün yükselişi karşısında uzun bir süre sessizliğini muhafaza etti. Aslında bu dönemde Aydemir Bey'in olaylar içerisinde aktif rol almayışının arkasındaki neden de meteor öncesinde bir rastlantı sonucu tanıştığı bir İstanbul hanımefendisi Münevver Hanım ile arasındaki ilişkiydi. 1961 yılında Eminönü tarihinde ileride çok önemli rol oynayacak Şifa Yurdu, İstanbullu Selim Bey, İzmitli Mustafa Hoca ve Tarsuslu Derviş Hasan tarafından kuruldu. O tarihten itibaren Şifa Yurdu, Eminönü'ndeki insanlara daima manevi bir güç verdi. 1962 yılında Aydemir Bey, Münevver Hanım ile evlendi. 1965 yılında ilk çocukları dünyaya geldi.
1955 yılı bir sonbahar sabahında pastırma yazınlılı kesintisi altında Sirkeci Garı'nın peronlarında dolaşıyordum. Pardösümü almayı ihmal ettiğimden dolayı hafif bir üşüme sarmıştı içimi. Birkaç kez istasyon binasına girip çıktım bu yüzden. Bir konuğumu bekliyordum, uzak bir yerden gelecekti. Sonunda tren geldiğinde bakınmak için binada perona geri çıktım. Ve orada gördüm hayatımına anlam kazandırabileceğini düşündüğüm kadını. Gri geniş yakalı bir pardüsü, kahverengi döpiyes ve aynı renkte bere, beyaz eldivenler ve beyaz bir ten. Bir dosya çantası taşıyordu. Bir süre durdu. Ardından yürümeye başladı. Önümden geçip gidiyordu ki ansızın duraksayarak bana yöneldi ve bir soru sordu. Dönüş için bilet gişesini sordu yanlış hatırlamıyorsam. Herhalde doğru şeyi söyledim ki gülümseyerek teşekkür etti. Ardından konuğum göründü arkasından. Belki bir iki soru sorarak bir sohbet başlatabilirim diye düşündüm bir anda. Ben de rica ederim dedik ve ayrıldık nice zaman sonra.
1963 yılında Beyaz Köşk'ün kapatılması için yapılan oylamada olumsuz oy kullandı Aydemir Bey. Kapatılma kararından sonra ünlü Beyaz Köşk ayaklanması yaşandı. Mahluklardan bağımsız olarak insanlar arasında yaşanan ilk büyük trajedi. Bu olayın sonunda ilk kez şehir meclisinin bağımsız bir oluşum meydana gelmişti. Beyaz Köşk meclisi kapatmamıştı ama istekleri de bir bir yerine getiriliyordu. Bir sene sonra gelen Mansur Bey'in intihar haberi bütün Eminönü'nü sarstı. Olaylara rağmen Mansur Bey hala sevilen bir adamdı. Mansur Bey'in vefatının ardından herkes Kuklacı'nın oldukça hırslı bir politika güdeceği ve meclisi kapatarak her şeyi yönetimi altına alacağı konusunda endişeye kapıldı. Ancak Kuklacı, halkı ve şehir meclisini şaşırtarak Beyaz Köşk'ü Eminönü siyasetinin dışına çekmişti. O ayrılana kadar olan 3 senelik dönemde meclis eskisi kadar olmasa da yeniden otorite kazandı.
Garip bir kişilikti bu kuklacı. Tuhaf da bir maske takardı. Bir kez konuşmak nasip oldu. Önemsiz bir konu hakkında edilmiş birkaç söz. Gariptir. Karakteri tahlil etmeye yeteneğim son derece güvenirdim. Ama kuklacının nasıl biri olduğunu hiç algılayamadım. Başta her şeyi bir hesapla yaptığını düşündüm. Sonuçta çok güçlü bir büyücü ve çok zeki bir adamdı. Hırslı olduğunu düşünüyordum açıkçası. Ancak Mansur Bey'in ölümünden sonra bu tez üzerimde çürüdü.
1965 yılı sonrasında Aydemir Bey Eminönü politikası ile bu kez izleyici olarak değil aktif olarak ilgilenmeye başladı. Daha önce Merkez Postanesi'nde tanıştığı çalışma arkadaşlarından Nihat Bey ile Demirgül bölgesinin temsilcisi seçildi. Bu bölgeyi Eminönü ve dolayısıyla İstanbul politikasında söz sahibi yapmak için birçok önemli kişiyle yapıcı ilişkiler kurdu.
Çarşı bölgesinin en önemli temsilcisi Celal Hakkı Bey ile çok güzel bir dostluk kurdu. Babıali bölgesinden mahluklar konusunda birçok araştırmaya imza atmış eski gazeteci Agah Bey'in de desteğini kazandı. Agah Bey aktif siyasete çok bulaşmamıştı olsa da çok bilgili ve sözü dinlenen bir adamdı. 1963 yılında mahluklar hakkında o zamana kadar yazılmış en geniş içerikli kitap olan Saklı Türler isimli kitabı yayınlamıştı. 1966 yılında Şifa Yurdu ilk iyileştirme yeteneklerini göstermeye başladı. Yaratıklarla savaşan askerlere verdikleri şifa Eminönü için büyük bir moral kaynağı oldu. Bu tarihten sonra pamuk ipliğinin İngiliz sicimine dönüşmesi yolunda önemli adımlar atılacaktı. Gene 1966 yılında Gaffar Bey'in desteklediği Genç Bilgililer adındaki araştırmacı grup büyük bir jeneratör yapımını başarıyla gerçekleştirdi. Bu yapı meteor bölgesinde keşfedilen bir yeraltı su kaynağının üzerine kurulmuştu. Eminönü enerji ihtiyacının önemli bir bölümünü bu yapıdan elde etmeye başlamıştı. 1967 yılında Kuklacı'nın şehri terk etmesiyle birlikte Mansur Bey'in kuzeni olan Beyaz Büyücü Azat Efendi Beyaz Köşk'ün başına geçti. Aydemir Bey, Azat Efendi'de bir liderlik kabiliyeti görmüyordu. Onun dileği Gaffar Bey'in köşk yönetimine geçmesiydi. Ancak Gaffar Bey zaten köşk üzerinde hak iddia etmeyeceğini baştan belirtmişti. Kuklacı'nın ayrılmasına mütabaken gerçekleşen fare adam ayaklanmaları Beyaz Köşk'ün güç ve otoritesine büyük darbeler indirmeye başladığında şehir meclisinden bazı gizemli kişiler meclisten bağımsız gizli bir kurul meydana getirdiler. Bu kurulun amacı tam olarak bilinmese de gelecekte şehir meclisine gizli toplantı mekanı ayarlanmasından bazı aranan kişileri saklamaya kadar birçok olayın içerisinde yer aldığı düşünülmektedir. Bu kuruldaki bazı kişilerin ismi sonradan halk tarafından öğrenildi. Aydemir Bey de bunlardan birisiydi. 1971 yılında Arzın Çocukları Haftalık Gazetesi yayın hayatına başladı. Agah Bey'in eski bir arkadaşı olan Selami Bey'in yönetimindeki gazete yayınlandığı dönemin aksine hiddetli demeçlerden uzak, araştırmacı bir içerikle ortaya çıktı. Gazetenin editörü Selami Bey'in yeğeni Handan Hanım'dı. Azat Efendi döneminde zayıflayan ve saldırganlaşan Beyaz Köşk 1971 yılında Eminönü'nde sıkı yönetim ilan ediyor ve Büyük Postane'deki şehir meclisini kapatıyordu. Aydemir Bey'in de üyelerinde olduğu yeni ve daha küçük meclis bu olay öngörülerek gizli bir bölgede açılıyordu. Bu gizli bölgenin sonradan isyancı fare adamların kontrolü altındaki bölgede kiralanan karaya vurmuş bir kuru yük gemisi olduğu açıklandı.